Merhaba arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sayfa 156'daki ölümsüzleşen bahçe konusunu işliyoruz. Metne hazırlanalım. Aşağıdaki ifadede noktalı yerlere yazılması gereken kişinin adını verilen bilgiden yararlanarak arkadaşlarınızla belirleyiniz. Mimar Sinan, Süleymaniye Camii'ni bitirdiğinde 70 yaşını geçmişti. Ustalık eseri olarak saydığı Selimiye Camii'ni tamamladığında ise yaşı 86 olmuştu. Derleyen Akın Alıcı. Ölümsüzleşen bahçe. Kanuni Sultan Süleyman'ın ölümünden sonra oğlu 2. Selim Osmanlı ülkesinin başına geçti. Padişahlığının 3. yılında kendi adına bir cami yaptırmaya karar verdi. Ülkenin mimarı Aksakallı Koca Sinan'ı çağırttı ona. "Ey ustalar ustası," dedi. "Sen hem dedem Yavuz Sultan Selim Han'ın hem de babam Kanuni'nin ulu mimarısın. Ülkemize sayısız eserler kazandırdın. Kardeşim Şehzade Mehmet için yaptığın Şehzadebaşı Camii, babamın adına yaptığın Süleymaniye, bütün görkemiyle gözümün önünde. Bana öyle bir cami yap ki ününe ün katsın. Adımız sonsuza dek birlikte söylensin." Padişahın bu sözleri karşısında baş mimar Koca Sinan yerlere kadar eğildi. "Buyruğunuz başım üstüne sultanım," dedi. "Ne yazık ki İstanbul'da cami yapabileceğim uygun bir tepe kalmadı. Yalnız eski başkentimiz Edirne'de bildiğim bir tepe var. Meriç Ovası'nı bir uçtan bir uca görür. Ferman buyurun, caminizi oraya yapayım." Padişahın buyruğu üstüne caminin Edirne'de yapımına karar verilerek hemen hazırlıklara başlandı. İlk iş caminin yapılacağı tepedeki evlerin, bahçelerin satın alınarak cami alanının hazırlanmasıydı. Bunun için evlerin yıkımına girişildi. Bu tepede dillere destan bir bahçe vardı. Bu bahçe Selim Dede adlı yaşlı bir adamındı. Selim Dede bu bahçedeki küçük bir kulübede tek başına yaşayan yoksul bir adamdı. Bahçe genişti. Tepedeki en geniş bahçelerden biriydi. Bahçede her türlü yemiş ağacı vardı. Bu yemişleri hiç satmazdı Selim Dede. Çevredeki çocuklar kendi bahçeleri gibi gelip yerlerdi yemişleri.
Toplayıp evlerine götürürlerdi. Onun için dedenin bahçesi yaz kış çocuklarla dolup taşardı. Selim dedenin bahçesinde renk renk laleler, türlü türlü karanfiller, mor sümbüller de yetişiyordu. Onları da genç kızlar, gelinler gelir toplardı çiçekler açtığında. Yalnız bahçede yetiştirdiği sebzeleri satardı Selim dede. Salatalık, soğan, turp, ıspanak gibi şeyler. Geçimini onlarla sağlardı. Yoksul ama gönlü bol bir adamdı. Evet, bu kısımları size bırakıyorum. Uzun olduğu için biz etkinliklerimize geçelim. Evet, buradaki bulmacayı beraber çözelim. 1. Osmanlı Sarayı'nda resmi yapıların onarım ve yapım işleriyle uğraşan mimarların başı, mimarbaşı. 2. Katlardaki döşemeleri birbirlerine bağlayan düşey boru, kolon. 3. Cami, mescit ve benzeri yerlerde Kabe yönünü gösteren, duvarda bulunan ve imama ayrılmış olan oyuk ve girintili yer. Mihrap. 4. Genellikle cami avlularında bulunan, çevresindeki musluklardan ve ortasındaki fıskiyeden su akan, üzeri kubbeli veya açık havuz. Şadırvan. 5. Yapıların duvar ve tavanlarına süslemeler yapan usta, bezekçi, nakkaş. 6. Bir halatla makaralardan oluşan, ağır cisimleri kaldırmaya, sağa sola döndürmeye yarayan düzenek, palanga. 7. Camilerde parmaklıkla ayrılmış yüksek yer, mahfil. 8. Omuzda veya deve, fil, at ve benzeri hayvanlara yüklenerek götürülen, üstü örtülü insan taşınan araç, tahterevan. 9. Yarım küre biçiminde olan ve yapıyı örten dam, kümbet, kubbe. 10. Düğün çiçeğigillerden çiçekleri türlü renkte çok yıllık güzel bir süs bitkisi. Şakayık. 11. Güvenlik görevlisi. Kollukçu.
Anlayalım, yorumlayalım. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metne göre cevaplayınız. Mimar Sinan'dan kendisi için bir cami yapmasını isteyen padişah kimdir? Mimar Sinan'dan kendisi için bir cami yapmasını isteyen padişah 2. Selim'dir. 2. Caminin yapılacağı tepedeki bahçenin özellikleri nelerdir? Bahçede renk renk laleler, karanfiller, yemişler, mor sümbüller, sebzeler ve elma ağacı bulunmaktadır. Ayrıca bahçe Meriç Ovası'nı bir uçtan bir uca görmektedir. 3. Selim Dede'nin bahçesini vermemesinin sebepleri nelerdir? Selim Dede bahçesindeki meyveleri çocuklara dağıtırdı. Elma ağacını da ölen karısıyla dikmişlerdi. Böylelikle bahçesiyle manevi bir bağı vardır. 4. Selim Dede Mimar Sinan'ın hangi sözü üzerine bahçeyi vermeye razı olur? Selim Dede Mimar Sinan'ın bahçeyi ölümsüzleştireceği sözü üzerine bahçeyi vermeye razı olur. 5. Selim Dede'nin camiyi gezerken duygulanmasının sebebi nedir? Caminin çini süslemelerinde bahçesindeki ağaçları, çiçekleri ve özellikle de elma ağacını görünce duygulanmıştır. Mimar Sinan'ın hangi davranışı onun adil ve dürüst olduğunu göstermektedir? Selim Dede Mimar Sinan'a sen olsan böyle bir bahçeyi verir miydin diye sorunca hayır ben de olsam vermezdim demesinden ve Selim Dede'ye olan sözünü yerine getirmesi onun adil ve dürüst olduğunu göstermektedir. Okuduğunuz metinden alınan aşağıdaki ifadeleri koşul sonuç anlamı olacak şekilde tamamlayınız. Yöneticiler ne yaptılarsa Selim Dede'yi kandıramadılar. Benim yerimde olsaydın sen de bahçeni vermezdin. Bahçeyi vermekte bunca gecikmeseydim bu güzelliğe daha erken kavuşurdum. Söz varlığımız. Okuduğunuz metinden yararlanarak noktalı yerlere cümlelerdeki altı çizili adları niteleyen, belirten uygun sözcükler getiriniz. Karısıyla birlikte dikmişlerdi bu ağacı. Elma ağacı meyveleriyle, sürüyle çocuğu mutlu etmişti. Selim Dede 5 uzun yıl sabırla bekledi. Selim Dede mor sümbüllerini hemen tanıdı. Selim Dede'ye geniş bir ev verdiler. Hangi bahçe sizin? Az daha yaklaşınca biricik elma ağacını da gördü.
Aşağıdaki paragrafta koyu yazılmış adları durum, biçim, renk, sayı yönünden niteleyen ya da belirten sözcükleri belirleyiniz ve bu sözcüklerin altını çiziniz. Aksakallı mimarbaşı bir sabah erkenden iki baştan birer katırın taşıdığı üstü deri kaplı kubbeli bir çadırı andıran tahtirevanıyla yokuşu tırmandı. Tahtirevanın iki yanında iki sıralı kollukçular elde kılıç gidiyordu. Süslü giysili bir seyis de katırları yediyordu. Selim dede tahterevanın bahçesinin önünde durduğunu görünce heyecanlandı. Padişah geldi sandı. Sırtını verdiği elmanın dibinde ayağa kalktı. Gelen mimardı. Aksakallı yaşlı mimarı saygıyla karşıladı. Sinan kollukçuları dışarıda tahterevanın başında bırakmış, dedenin yanına yalnız başına gelmişti. Selam vererek toprağa çöktü. Selim dede de oturdu. Bir süre ikisi de konuşmadı. Cıvıldaşan kuşların sesini dinlediler. Sessizliği Sinan bozdu. Altını çizdiğiniz sözcüklerin metnin anlamına olan katkısını yazınız. Metindeki varlıkların durumlarını, renklerini, biçimlerini, sayılarını ve özelliklerini daha belirgin hale getirir. Böylece metnin anlamı zenginleştirir. Bu tanım da bize sıfatları hatırlatıyor değil mi arkadaşlar? Evet, sıfatlar varlıkların durumlarını, biçimlerini, renklerini bildirir. Bize de anlamak için, metni anlamak için, cümleyi anlamak için kolaylık sağlar. Aşağıdaki cümleleri kutucuklarda verilen sıfatlardan uygun olanlarla tamamlayınız. Bu sıfatları cevap verdiği soruların karşılarına yazınız. Selim dedenin bahçesinde renk renk laleler yetişiyordu. Bu tepede dillere destan bir bahçe vardı. Biraz güç olsa da bu piyanoyu çalmayı nihayet öğrendim. Ben 11 yaşındayken bu köyden ayrıldık. Nasıl? Renk renk. Hangi? Bu. Ne kadar? Biraz. Kaç? 11. Akrabalık adı olan sözcükler teyze, dayı, amca küçük harfle başladığı halde Selim dede yazarken dede ifadesinde dede sözcüğü neden büyük harfle başlamıştır? Bu sorunun cevabını TDK yazılım kılavuzundan araştırıp öğreniniz.
Türk Dil Kurumu'nun kılavuzunda bu konuyla ilgili şöyle belirtilmiş. Akrabalık adı olup lakap veya ünvan olarak kullanılan kelimeler büyük harfle başlar. Örneğin Baba Gündüz, Dayı Kemal, Hala Sultan, Nene Hatun ve benzeri. Konuşalım, anlatalım. Metinde geçen aşağıdaki sözcük ve sözcük gruplarını kullanarak mimar olsaydım konulu bir konuşma yapınız. Merhaba arkadaşlar. Mimar olsaydım tasarımlarımla ülkeme değer katmak isterdim. Her eserim ölümsüz bir imza gibi olurdu. Arı gibi çalışır, farklı yapılar tasarlardım. Hem padişahların görkemli eserlerine benzer yapılar, hem de modern yapılar inşa ederdim. Çini desenlerle süslenmiş özgün yapılarım olurdu. Hayallerimdeki mimar olmak için çok çalışacağım. Sizin de hayalleriniz varsa peşinden gidin. Aşağıdaki mimari eserleri inceleyiniz. Yaptığınız araştırmada bu eserlerle ilgili edindiğiniz bilgileri sınıf arkadaşlarınızla paylaşınız. Türkiye'deki tarihi değeri olan yapıların ve eserlerin, doğal güzelliklerin korunmasına yönelik önerilerinizi söyleyiniz. Süleymaniye Camii, Kanuni Sultan Süleyman tarafından 1551-1557 yılları arasında İstanbul'da Mimar Sinan'a yaptırılmıştır. Yıldız Sarayı, İstanbul'da Beşiktaş ile Ortaköy arasında bulunan ve 19. yüzyılın sonlarında Sultan II. Abdülhamit tarafından yaptırılan saraydır. Antik Kenti, İzmir'in Selçuk ilçesinde bulunan Efes Antik Kenti'nin tarihi, M.Ö. 6000'li yıllara kadar uzanmaktadır. Ulu Camii ve Darüşşifası. Sivas'ın Divriği ilçesinde bulunan bu yapılar topluluğu Mengücek Beyliği döneminde 1228-1229 yıllarında inşa edilmiştir. Türkiye'deki tarihi değeri olan yapıların ve eserlerin doğal güzelliklerin korunmasına yönelik önerilerinizi söyleyiniz. Tarihi eserlerin düzenli bakımı yapılmalı ve yıpranmış alanlar aslına uygun şekilde restore edilmelidir. Turistik yerlerde ziyaretçi yoğunluğuna sınırlamalar getirilmelidir. Düşünelim, yazalım. Aşağıdaki metni okuyunuz. Ben olsaydım nasıl yazardım düşüncesinden hareketle metni kendi ifadelerinizle yeniden yazınız.
Evet, biz metni bu şekilde yazdık. Sizler de kendi cümlelerinizle yazabilirsiniz. Bahar sabahı bahçemde çalışırken toprağın sıcaklığını hissediyorum. Bir tohum filizleniyor sessizce. Minik bir filiz karanlıktan aydınlığa yol alıyor. Güneşe ulaşmak için sabırla bekliyor. Fidanım gülümsüyor. Tomurcukları minik dudaklar gibi. Sanki onun da bir dili var ama ben anlayamıyorum. Belki de kendi güzelliğini anlatıyor. Bahçe beni bir ömür oyalayacak, düşündürecek, dinlendirecek bir yer. Hayatın özeti gibi. Her anı dolu, anlamlı. Baharda bahçemde gezerken mevsimleri görüyor, dokunabiliyorum. Çiçeklerle, meyvelerle soframı süsleyebiliyorum. Yazı ağaçlardan, kışı dallardan anlıyorum. Araştıralım, hazırlanalım. Çeşitli kaynaklardan Kemal Sunal'ın sinema filmlerinde canlandırdığı karakterler hakkında bilgi edininiz. Kemal Sunal oynadığı filmlerde Şaban, Tosun Paşa, Davaro, Salako, Kibar Feyzo, Meraklı Köfteci Zühtü, Sakar Şakir gibi karakterleri canlandırmıştır. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.